Evet sevgili izleyenler, Bir Fikrin mi Var'ın en sevdiğim tarafı sürekli yeni şeyler öğretmesi bize ve ufuk açması hayatımızda. Şimdi sahneye öyle bir yarışmacımız gelecek ki kendisi konuşan telemetri yaratmış. <laughs> Ben de telemetrinin ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ya ben onu öğrenmeden onu konuşturmuş birisi. İzleyelim ya.
Merhaba, ben Nadir Sert. Yarışmaya Eskişehir'den katılıyorum. Bilgisayar öğretmeniyim. Projemizin adı Konuşan Telemetri. Projemizin amacı endüstriyel alanda kullanılan telemetri sisteminin çalışma prensibini değiştirerek sistemi daha ekonomik, daha verimli ve daha kullanıcı dostu yapmayı hedeflemektedir.
Babama güveniyorum.
Cihazıma güveniyorum, kazanacağız.
Hoş geldin. Ya ben gerçekten bu telemetrinin ne olduğunu <laughs> bilmiyorum.
Teşekkürler, merhabalar.
Herkesin bildiği bir şey çıkarmış. Jüri biliyor mu acaba?
Benim de şu an bir fikrim yok.
Şu an bir fikir yürütmüyoruz diyorsun.
Evet, bir fikrim yok.
Önce bir dinleyelim.
Evet.
Neymiş biz de onu anlayalım. Telemetri nedirle başlasam mı? Sen konuyu anlatacak mı?
Tamam, ben başlayayım.
Peki hadi seni dinliyoruz o zaman. Buyur.
Merhabalar, Nadir Sert. Eskişehir'den katılıyorum. Bilgisayar öğretmeniyim. Bilindiği gibi telemetri, sıcaklık, nem, basınç gibi analog ya da dijital bilgilerin uzaktan ölçülmesi ve kontrol edilmesini içeren sistemlerin tamamıdır. Yani uzaktan ölçme sistemi. Benim projemin adı Konuşan Telemetri. Ben ne yaptım? Ben endüstriyel alanda kullanılan bu telemetri sisteminin çalışma prensibini tamamen değiştirerek daha ekonomik, daha kullanımı kolay ve daha kullanıcı dostu bir hale getirdim. Şimdi mevcut sistemlere baktığımız zaman telemetri cihazımız vardır. Buna sensörler bağlanır. Cihaz tarafından sensörlerden bilgi ölçüldükten sonra GPRS aracılığıyla sunuculara gönderilir. Daha sonra sunucu gelen bu verileri kendisine daha önceden kaydedilmiş olan
Beni işe alacak mısın sunucu olarak? Çok kötü espriydi. Bunu sileceğiz, sen merak etme. <laughs> Sen devam et.
devam edeyim mi?
Tamam.
Gelen verileri daha önce kendisine kaydedilmiş olan alt ve üst limitlerle karşılaştırır ve ilgili kullanıcılara SMS ya da e-mail yoluyla haber verir. Şimdi ben ne yaptım? Maliyeti azaltmak için sunucu davranışını tamamen bu küçük cihazın içine entegre ettim. Benim sistemim nasıl çalışıyor? Sistem şu şekilde çalışıyor. Ölçümlerini yapıyor. Ölçümlerini yaptıktan sonra değerlerin yüksek ya da alçak olduğuna kendisi karar veriyor ve kullanıcıyı direkt kendisi telefonla arıyor gibi sesli olarak arıyor. Siz telefonu açtığınız zaman size direkt olarak şöyle söylüyor. Sıcaklık 25 derece, sıcaklık yüksek ya da nem şu değerde diye sizi sesli olarak bilgilendiriyor.
Peki bir soru, o içindeki parametreleri kullanıcı nasıl değiştiriyor? Bunu bir bilgisayara mı tekrar takmak lazım?
Hayır, bilgisayara takmamıza gerek yok.
Mesela 25 derece normalde sıcak ama artık 24 derece olmasını istiyoruz alarmın.
Kullanıcı
Nasıl değiştiriyoruz onu?
cihazımızda bir sim kart takıyoruz. Siz bir kısa mesajla cihaza ait tüm parametreleri değiştirebiliyorsunuz. Siz cihazı aradığınız zaman da cihaz kendisine bağlı olan sensörlerin değerlerini size sesli olarak söylüyor.
Siz buna bir yazılım mı ekleyerek yaptınız?
Ben devrenin tasarımı artı yazılımını yaptım. Her şey bana ait.
Yani mevcut bir telemetri aletinin üzerine kendiniz bir modül geliştirdiniz.
Yok, telemetri cihazını da ben tasarladım. Bu tamamen benim tasarımım.
Hmm.
Hedef
Murat, sen o cihazı alamazsın.
Ben cihazı da alamıyorum.
Yani dokunmaya çalıştıkça sen alamazsın onu.
<laughs>
<laughs>
Ben gene telemetriyi çözemedim <laughs> ama yani. Neyse bir iki dakika alayım elime. Sizden destek alacağım.
Konuşması şart mı ya? Ben dereceyi öğreniyoruz yani.
Evet, yani ihtiyacı görecek acaba değil mi?
Ha niye yani?
o kısımdan bahsedeyim size.
Tamam.
Ha konuşması
Şimdi bu ne bu tam ne yani ne yapıyor abi şimdi? Neyi ölçüyor?
Evet, evet.
Baştan bir anlatsana bir.
Evet bir baştan
Evet, evet. Kimler kullanılacak bunu?
Ha,
kim kullanacak, niye kullanacak?
Kimler için tasarladın? Kimlerin işine yarıyor bu?
Heh.
Bu tabii ki var.
Ya da biz bunu kullanan var mı şu an telemetri?
Şu an ben zaten kullanan var.
Kim kullanıyor? İsim ver bize.
Mesela soğuk hava depolarında, hayvan çiftliklerinde, laboratuvarlarda aşı dolaplarının sıcaklıklarının takip edilmesinde. Bu gibi yani soğuk zincirin olduğu her yerde bu cihaz kullanılıyor.
Yani şöyle değil mi? Isıyı ölçen bir cihaz var içeride. Bu da dışarıda kablosuz duruyor.
Evet. Hayır, bu ısıyı bu ölçüyor.
Bu ölçüyor içeride.
Evet, şurada sensör takmak için yerlerimiz var.
Tamam.
Isı sensörü, nem sensörü veya herhangi istediğimiz bir sensörü taktığımız zaman ölçümlerini yapıyor. İçindeki limit değerlerle karşılaştırıyor ve ona göre size haber veriyor.
hayır, sesli olarak haber veriyor.
Şimdi sesli olarak haber veriyor.
Yani sesli
Evet.
Sesi ne yapacak?
olarak haber vermesinin faydası nedir?
Şimdi bunun faydası nedir?
Gör.
Mevcut sistemlerde bu cihazın çalışması için, yani size SMS ve diğer maillerin gelmesi için bir sunucunun olması gerekiyor.
Evet.
Direkt cihaz kendi üzerinden bu işlemi yapmıyor. Ben bunu entegre ettim. Yani aradaki sunucuyu tamamen ortadan kaldırdım.
Maliyeti mi aşağıya çekiyoruz sunucuyu devreden çıkartarak?
Evet, maliyeti aşağıya çekiyor bir.
Faydası nedir?
Bir de yani şu an bu cihazı telefonla araması yapmasını bilen herkes kullanabilir. Yani hiçbir internet bilgisine, bilgisayar kullanım bilgisine gerek yok. O şekilde
Pazar.
Fiyatı da ona göre mi?
düşünebiliriz.
Yani herkese erişilebilir bir fiyat mı yaptın?
Fiyatı normal telemetri cihazlarından çok daha ucuz. Tasarım bana ait.
Ne kadar mesela, yüzde kaç daha ucuz?
%30, en az %30 daha ucuz olduğunu söyleyebilirim.
Siz kendiniz üretiyor olmanıza rağmen. Ya böyle teker teker ya büyük bir seri üretime geç.
Tabii ki. Yani zaten yazılım önemli kısımda, onu da ben kendim hallettiğim için sorun yok. Mesela başka ne işimize yarar diye sorarsanız, şu an kış günlerindeyiz. Doğalgaz kullanıyoruz. Eğer siz doğalgaz alarmı, evinizde bulunan mevcut doğalgaz alarmını şuradaki cihazın girişine bağladığınız zaman İstenmeyen bir durumda, yani bir doğalgaz algılandığı zaman sizin belirlemiş olduğunuz iki kişiye haber vererek sizin hayatınızı kurtarabilir. Ya da tatile gidiyorsunuz, alarm sisteminizi buna entegre ettiğiniz zaman sizi direkt arayıp evinize hırsız girdiğini söyleyebilir. İçinde yaklaşık olarak 600 kelimelik bir hafızası var. Bağlamış olduğunuz sensörlere bağlı olarak sizin anlayabileceğiniz şekilde uygun cümleler kurup sizi arıyor.
Burada telemetri cihazını üreten kişiler aslında müşteri. Yani bunu farklı farklı sensörler takıp bunu farklı farklı sektörlere hizmet olarak sunanlara bir çözüm üretiyor. Son kullanıcıya sen telemetri üretip de nasıl sektörel bir fokuslanma yok.
Son kullanım
Hani ben bunu soğuk hava depoculara mı satacağım? Evdeki son kullanıcı olan güvenlikçilere mi satacağım? Kimlere satacağım ben? Böyle bir kendi önceliklendirmende son nihai tüketici mi hedef kitlen yoksa telemetri üreticileri olanlar?
nihai tüketici. Ben şu an mesela iki tane tavuk çiftliğine bu sistemi kurdum deneme amaçlı. Yaklaşık olarak 1,5 seneden beri kullanıyorlar. Yani ben cihazı sattım, onlar kullanmaya devam ediyorlar. Artı 3 tane aile sağlık merkezine yaptım.
Ama şunu söylemeye çalışıyorum işte.
Anladım.
Yani sen çiftlikler mi hedef kitlen? Sonra evdeki güvenlik işte işiyle uğraşanlar mı son kitlen? Hani hedef kitlen? Bunu iyi analiz etmen lazım.
Aslında şöyle diyor, sunucu olan, yani sunucu gerektiren bütün sistemlere şeyim diyor, alternatifim diyor.
Herkese uyumlu olabiliyor yani şu an.
Ama orada başkanımız doğru bir konuya değindi. Çünkü mesela sen doğalgaz dedin. Benim hoşuma gitti.
Evet, he.
Benim evde bir doğalgaz alarmı var evde. Ama bunu ona bağlayacak hiçbir şey yok.
Evet.
Yani
Zaten girişleri var mevcut.
Kablo var.
tamam ama ben nereden bilirim?
Evet.
Yani başkanımız diyor ki bu ürünü doğru paketlemen lazım ki raftan mı biri alsın?
Heh. Evet. Tanıtman lazım. Heh.
Hani al hemen tak oldu. Veya müşterin Haluk Bey mi?
Farklı versiyonlarını yapabiliriz.
Evet.
Yani onda şey yok, sorun yok bence.
Son hane halkı mı?
Başkanımızın evi mi? Bizim evimiz mi? Nilüfer Hanım'ın ofisi mi? Yani onu şey yapmak lazım. Yani o paketi iyi toparlamak lazım ki ya büyük müşteriye gideceksin ya eve gideceksin ya orta segment bir müşteriye gideceksin.
İyi ayırt etmek lazım.
Onu iyi ayarlaman lazım.
Yani pazar analizi yapman lazım ve buna göre de önceliklendirmen lazım. Yoksa tavuk çiftlikleri mi benim birinci amacım? Onlara ayrı bir ekip kurmam lazım veya ayrı bir hedef kitlesine pazarlama stratejisi üretmem lazım. Yani işte son doğalgazla ilgili düşünen, güvenlikle ilgili düşünen mi diyeceğiz? Farklı farklı kategoriler yapılabilir yani.
Ya
Pazar payı nedir? Pazar payını araştırdınız mı hiç?
pazar payına baktığımız zaman zaten bu telemetrik olarak piyasada birçok ürün mevcut. Yani dediğim gibi sağlık sektöründe de kullanılabilir, hayvancılıkta da kullanılabilir, soğuk zincirde de kullanılabilir.
Oo, çeşitlendiriyor.
Pazar payı çok geniş.
Bence çok kesin geniş ve bence aslında iyi de bir noktaya değindin.
Onda sıkıntı yok.
Burada tek eksik bir odaklanıp paketlemek lazım.
Evet.
Yoksa aslında çok güzel bir araştırma yaptın ve hepsini kendin yapmışsın.
Çok, evet.
Tekrar tebrikler yani. O bakımdan gerçekten alkış hak ediyorsun.
Teşekkür ederim.
Yani bravo.
Evet.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla kırmızı odaya gönderiyoruz.
Teşekkür ederim.